Hepinize merhaba arkadaşlar. Yazılıya Hazır Mısın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. sınıf 2. dönem 2. örnek din kültürü ve ahlak bilgisi sınavına bakacağız. Daha fazla bu tarz sorular için yazılıdayım.net adresine bakmayı unutmayın ve bize bu soruları hazırlayan Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teşekkür ederiz. Daha fazla uzatmadan hemen ilk sorumuzla başlamak istiyorum. Çok güzel bir sorumuz var. Çoğu şeyi özetleyebileceğimiz bir soru. Hac ile ilgili verilen kavramları haccın yapılışı sırasını hatırlayıp doğru bir şekilde sıralayınız demiş. Şimdi bu sıralama nasıl olur? Önce niyet edilir arkadaşlar. Daha sonrasında ihrama girilir. Sonra vakfeye durulur. Ardından şeytan taşlanır ve sonra farz olan ziyaret tavafı ve say yapılır. Peki bunları bir öncelikle yazalım. Ne olacak yani? Birincisi ihram. İkincisi, ihram nedir bizim için arkadaşlar? Hac ve ümreye başlama anlamına gelen manevi hal ve kıyafetleri ifade eder. Yani hazır olduğumuzu gösteren aslında ona hazırlanma halidir ihram. Vakfe nedir peki? Vakfe ikinci sıradadır. Vakfe de Arafat'ta dua ve ibadetle geçirilen vakte denir. Vakit, vakfe. Tamam mı? Arafat'ta dua ve ibadette geçirilen vakit. Üçüncü olarak arkadaşlar şeytan taşlama gerçekleşir. Şeytan taşlama bu hepimize ilginç gelmişti. Ne yapılıyor peki burada? Mina'da 3 şeytana taş atma ritüeli diye geçiyor bu da arkadaşlar. Dördüncü olarak şeytan taşlamadan sonra tavaf gerçekleşir. Tavafta da Kabe etrafında 7 kez dönülerek yapılan ibadettir. Bakın öncelikle hazırlandık. Sonra dua ve ibadetle vakit geçirdik. Sonra şeytan taşlama yaptık. Daha sonrasında Kabe etrafını 7 kez dönerek ibadet ettik. Ve 5. olarak da arkadaşlar say. Say nedir peki? Safa ve Merve tepeleri arasında yürüyerek yapılan ibadet bu da. Bunu bu şekilde sıralamış olduk. Niyet etmek önemli. Niyetle başladık. İhrama girdik. Bu şekilde de devam ediyor arkadaşlar. Diğer sorumuzla devam edelim. Hazreti Mevlana'ya ait verilen özdeyiş ve öğütleri değerlendiriniz demiş. Buna göre de öncülleri vermiş A ve B öncül şeklinde. B'yi tam olarak göremiyorsunuz şu anda. Hemen bakalım. A da bizden yukarıdaki özdeyişten çıkarılabilecek 2 adet güzel davranış örneği yazınız demiş bize. Hemen bakalım. Yüzde ısrar etme 90'da olur. İnsan dediğinde noksan da olur. Sakın büyüklenme, elde neler var. Bir ben varım deme, yoksan da olur. Hatasız dost arayan dosttan da olur. Bakın çok güzel şeyler anlatılmış aslında bize. Neler anlatılmış peki? Kibirlenmemekten bahsedilmiş arkadaşlar. Kibirlenmemek. Başka alçak gönüllülükten.
Sen ne demiş? Bir ben varım deme, yoksan da olur demiş. Hoşgörüden bahsetmiş. Hoşgörü. Kanaatkarlıktan bahsetmiş. Yani burada ne demek istiyor? Razı olmaktan bahsediyor. Eldekiyle yetinmekten bahsediyor. Mesela yüzde ısrar etme 90 da olur derken bundan bahsetmiş. Kabul etmekten bahsetmiş. Yani bu şekilde bunlara örnekler verebiliriz, açıklayabiliriz. Zaten sözler oldukça açık arkadaşlar. Sorumuzun diğer kısmıyla devam ediyorum. Bize demiş ki yukarıda açıklamış durumu. İsme verilen öğrencilerden hangisi ya da hangileri Mevlana Hazretlerinin öğütlerini doğru anlayıp uygulamıştır yazınız. Bunları değerlendireceğiz arkadaşlar. Hemen bakalım. Öncelikle öğütleri. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının kusurlarını örtmekte gece gibi ol. Hiddet ve asabiyet, bakın gece çoğu şeyi gizler ya hani karanlıktan ötürü aynı şeyden bahsediyor. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Şimdi hemen okuyalım. Öğrencilere bakalım ne demişler. Furkan demiş ki Furkan'ın kışın soğuktan etkilenen hayvanlar için karton ve köpük gibi malzemelerden barınak yapması ve bunu sokak hayvanları için kullanması. Bakın şefkat ve merhameti gördüm burada. Furkan o yüzden doğru bir şey yapmış. Mevlana Hazretleri'nin öğütlerini dikkate almış. Hilal'e bakalım. Hilal'in başka kişilerden arkadaşının özel hayatıyla ilgili duyduğu yanlış bilgiyi sınıftaki kimseyle paylaşmaması. Bakın saklamış, başkalarının kusurlarını örtmekte gece gibi ol sözüyle ifade edilen bu. Hilal de doğru yapmış. Celal'e bakalım, Celal ne yapmış? Celal'in önemsiz bir konu hakkında arkadaşlarıyla tartışması ve kavga çıkarması. Bunu açıklıyorum. Bakın hiddet ve asabiyette ölü gibi ol demişti. Ama Celal <laughs> oldukça asabi şu noktada. Dolayısıyla Celal'inki doğru değil. Arhan'a bakalım. Arhan'ın yeni aldığı ayakkabının markası, fiyatı ve benzeri hakkında konuşup arkadaşları arasında hava atması, kendisinin çok özel olduğunu söylemesi. Şimdi burada da tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol demişti. Arhan da bunu doğru bir şekilde yapmıyor. Hani bir alçak gönüllülük bu durumda yok. Dolayısıyla bizim için kim doğrudur? Furkan ve Hilal doğrudur. Evet, üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik yönünü ifade eden özelliklerine iki örnek yazınız demiş. Bu peygamberlik yönü insanlarda olmayan özelliklerine bakalım hemen. Allah'tan vahiy alması arkadaşlar.
Normal bir insan böyle bir şey alabilir mi? Hayır, alamaz. Bu peygamberimizin peygamberlik yönünü ifade eder bize. Ya da ne diyebiliriz? Allah'tan aldığı vahyi tebliğ etmesi. Tebliğ etmek ne demek arkadaşlar? Aldığı bilgiyi başkalarına ulaştırmak, duyurmak, açıklamak anlamında. Yani aldığı vahyi bize açıkladı, ulaştırdı. Ya da ne diyebiliriz? Bir tane daha örnek vereyim ben sizin için. Allah'ın gönderdiği peygamberlerin sonuncusu olması. Sonuncusu olması şeklinde ifade edebiliriz. Buna da Hatemül Enbiya denir arkadaşlar. Ve bir de şunu diyebiliriz. Tüm insanlara peygamber olarak gönderilmesi. Yani bu da evrenselliğini gösterir peygamberlik yönünün. Bunları söyleyebiliriz. Diğer sayfamızla devam ediyoruz. Arka sayfamızla hemen devam edelim arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda din ve din anlayışı ile ilgili aşağıdaki soruları değerlendiriniz demiş. Şimdi din ve anlayış arasındaki farklara birer adet örnek vermemizi istiyor. Din nedir arkadaşlar? Din değişmez bir şeydir. Din değişmez. Din vahye dayanır, yani vahiye dayanır. Bunu değiştirebilir miyiz? Allah'tan gelen vahyi değiştirebilir miyiz arkadaşlar? Değiştiremeyiz. Din de dolayısıyla değişmez. Ama din anlayışına baktığımız zaman din anlayışı değişir. Sen farklı anlarsın, ben farklı anlarım. Din anlayışı değişir. Din anlayışı arkadaşlar insan kaynaklıdır. Bakın din Allah'ın vahyiyle beraber geldi ve biz bunu değiştiremedik ama din anlayışı dediğim gibi sen durumu farklı anlarsın, ben farklı anlarım, farklı yorumlarım, insan kaynaklı olduğu için de değişir. Bakalım diğerinde ne diyor? Dini yorumların farklılıklarının sebebinin ne olabileceğini iki örnek yazınız demiş. Şimdi insandan bahsettik burada değişikliğin nedenini. İnsanın kişiliği buna girer arkadaşlar. Ben birkaç tane yazmak istiyorum size. İnsanın yapısı buna girer. İnsanın düşüncesi buna girer. Tamam mı? Olaylara bakış açısı buna girer.
Beni etkileyen bir olaydan sen etkilenmemiş olabilirsin. Bunları sayabiliriz. Tecrübesi buna girer, psikolojik duruma buna girer, içinde bulunduğu ortam ve kültür buna girer, iklim ve coğrafi şartlar bile buna girer gerçekten. Toplumun ekonomik ve sosyolojik yapısı da buna dahildir. Gelenek ve görenekler dahildir. Toplumsal yapılar dahildir. Toplumsal olaylar dahildir. Ya bunların hepsi dini yorumların farklılaşmasının nedenidir. Gerçekten şehirler arasında bile iklim ve coğrafi şartlar demiştim ya. Şehirler arasında bile oldukça fark var. Yani hani bunu İzmir'le başka bir il hakkında mesela düşünebilirsiniz. En net verebileceğim örnek buna bu. Ya zaten insanın kişiliğiyle alakalı yorum yapmamıza bile gerek yok. Herkes farklı düşünebiliyor. Kardeşler bile farklı düşünebiliyor yani. Hani bunu da bu şekilde yorumlayabiliriz. Dolayısıyla dini yorum farklılıkları ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bize diğer sorumuza geçelim hemen. 5. soruda İslam düşüncesinde yorum biçimleri kaça ayrılır yazınız demiş arkadaşlar. Yorum biçimleri 3'e ayrılır. Birincisi inançla ilgili yorumlar, tamam mı? Biz bunlara itikadi diyoruz. İkincisi arkadaşlar fıkhi yorumlar. Biz buna ibadetlerle ilgili diyoruz. İlgili bu şekilde yazalım. Üçüncüsünde de arkadaşlar tasavvufi yorumlar. Ahlakla ilgili bu da. Şeklinde yazabiliriz. Yorum biçimleri üçe ayrılıyor. Dediğim gibi inançla alakalı, ibadetle alakalı ve ahlakla alakalı. Evet, 6. soruda özellikle üst kısmı göstermek istedim size. Hanefilik, Şafiilik, Malikilik, Hanbelilik İslam düşüncesinde ortaya çıkan yorum biçimlerinden hangisini örnektir yazınız demiş. Bakın yukarıda yorum biçimden bahsettik. Ne dedik? İnançla alakalı dedik, ibadetle alakalı dedik arkadaşlar ve ahlakla alakalı dedik. Şimdi bunlara baktığımız zaman bunlarda farklılıklar var. Mesela Hanefilikle alakalı ne diyebilirim? Önce cevabı vereyim. Bunlarda arkadaşlar fıkhi yorumlara örnektir. Yani ibadetle alakalı. Neden böyle diyorum peki? Şimdi fıkhi yorumlara baktığım zaman Hanefilikle alakalı öne çıkan, ben size bunların öne çıkan özelliklerini söyleyeyim. Hanefilikte içtihat ve esneklik önemlidir, tamam mı? Bakın ama Şafilikte hadislere sıkı bağlanır. Yani hadisler de ibadetle alakalı bir şey değil mi? Şafiler hadislere sıkı bağlanırlar. Katı içtihata sahiptirler.
Malikilikle alakalı Medine halkının uygulamaları burada ön planda. Bakın yine ibadetle alakalı. Hanbelilikle alakalı ne diyebiliriz? Hanbelilikte Kur'an ve hadislere sıkı bağlılardır. Burada da katı bir fıkıh vardır arkadaşlar. Dolayısıyla da bunların hepsi ibadetle alakalıdır ve bu yüzden de fıkhi yorumlara girer. İkisini birbiriyle anlamanız için, nasıl sorarlar anlayabilmeniz için yukarıdakiyle beraber göstermek istedim size arkadaşlar. 7. soru da bunlarla alakalı. Tasavvufi yorum ne demektir? Bir örnek vererek yazınız demiş. Bakın tasavvufi yorumu burada ahlakla ilgili olduğunu söylemiştik. O yüzden hemen yazalım. Dinin ahlak ile ilgili yorumlarıdır arkadaşlar tasavvufi yorumlar. Ne diyebiliriz peki buna? İnsanın iyi bir insan ve iyi bir kul olmasına örnek verebiliriz. İnsanın, bakın bunların hepsi ahlakla alakalı. İyi bir insan ve iyi bir kul olma yolundaki eğitim ve, görebiliyor musunuz şu an yazdıklarımı? Eğitim ve gelişim sürecini ortaya koyar şeklinde bunu ifade edebiliriz. Bu şekilde de örneğimizi verebiliriz. Neler girer peki? Bu yorum biçimine nelere örnek verebilirim ben? Hemen şuraya da örneğimi yazayım. Mevlevilik mesela. Mevleviliğe örnek verelim. Yesevilik buna girer, Kadirilik buna girer, Nakşibendilik buna girer, Alevilik ve Bektaşilik de bu yorum biçimine örnek olarak verilebilir arkadaşlar. 8. sorumuzla devam edelim. Özellikle 7. soruda Mevleviliği örnek vermiştim. Hemen bakalım. 8. sorumuzda da Mevlevilik nedir? Kısaca bilgi veriniz demiş. Yukarıda da dediğimiz gibi Mevlevilik tasavvufi yorumlardan biridir yani. Örnek olarak onu vermiştik. Mevlevilikte Mevlana Celaleddin Rumi'nin görüşleri çerçevesinde oluşmuş tasavvufi yorumdur. Yani ahlakla alakalı yorumdur arkadaşlar. Ve temeli bunun Allah sevgisi temelidir. Bakın bu bizim için çok önemli. Mevlevilikte yapılan özel sema töreni vardır arkadaşlar. Hemen şuraya yazalım. Sema töreni vardır. Bu tören insanın kamil insan olma yolculuğunu özetler arkadaşlar. Mevleviliği en kısa şekilde böyle açıklayabiliriz. Peki 9'a bakalım. 9'da bize Alevilik ve Bektaşilikle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş.
Alevilik ve Bektaşilik nedir? Öncelikle kısa bir bilgi verelim arkadaşlar. Hazreti Peygamber ve onun soyundan gelenleri sevenlerin özellikle bakın, özellikle Hazreti Ali'nin taraftarı olanların oluşturduğu tasavvufi yorumdur. Yani bu da aynı şekilde tasavvufi yorumlardandır. Yani ahlakla ilişkilidir. Burada arkadaşlar Alevilikte Ehl-i Beyt sevgisi vardır. Ehl-i Beyt'e de değinmiştik. 12 İmam, Sema, Cem gibi temeller burada vardır. Muhasiplik, razılık ve kul hakkının sorulması gibi uygulamalar vardır. Dualar vardır. Dedelik gibi bir makam, Hızır ve Muharrem orucu vardır. Ayrıca onlara özel cemevi denen ibadet yerleri de vardır. Sevgi ve hoşgörü temeline dayanır. Bunlar hep bilginiz olsun diye söylüyorum ama bunu bilmeniz güzel olur. Sevgi ve hoşgörü temeline dayanır. En önemlisi de bizim için bu arkadaşlar. Bu şekilde Alevilik, Bektaşiliği açıklayabiliriz. Peki bize demiş ki Alevilik, Bektaşilik'te yer alan musahiplik uygulamasının temelinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hangi uygulaması esas alınmıştır? Arkadaşlar musahiplik dediğimiz şey, öncelikle buna değinmek istiyorum. Yol kardeşliğidir. Bakın bu çok önemli. Yol kardeşliğidir. Alevilikte birbirlerini kardeş seçen kimseler ömür boyu kardeş olup birbirlerine destek olacaklarını belirtirler. Bakın bu çok kıymetli. Muhasiplik Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'den ensar ve muhaciri birbiriyle kardeş ilan etmesi uygulamasını esas alır. Tamam mı? Bunu da hemen yazalım. Musahiplik Peygamberimizin Medine'de ensar ve muhaciri kardeş, hızlı yazacağım <laughs> diye zor yazıyorum. Kardeş ilan etmesiyle uygulamasını esas alır şeklinde ifade etmiş olduk arkadaşlar ve sınavımız bitti. Umarım hepiniz yüksek notlar alırsınız arkadaşlar. Daha fazla bu tarz sorular için de Yazılıya Hazır Mısın kanalına abone olup like atmayı da unutmayın. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Başarılar dilerim.